Merhabalar arkadaşlar, üyelerimle paylaştığım, üyelerime özel hazırladığım kendi portföyümü arkadaşlar bunları paylaşıyorum. Tabi bunlar kendi portföyümdeyken aldığım hisseler değil arkadaşlar. Belki içinde aldıklarım olabilir ama yani beğendiğim hisseler, daha çok güvendiklerim vardı. E, velhasıl arkadaşlar, e, YouTube arkadaşlarımız aşağıda katıl butonuna üye olduklarında bu listeleri öncelikli olarak gördüler. Ve arkasından TikTok'taki abone olan arkadaşlarımız da profil sayfasından abone olan arkadaşlarımız da bu listeyi öncelikli olarak gördüler diyelim ve hemen başlayalım. Arkadaşlar üç tane devam eden listemizden bir tanesi bugün bitti. yirmi üç Haziran'daki, arkasından yirmi dokuz Haziran şu anda devam ediyor. İkinci hafta ve beş Temmuz haftasındaki olan geçen hafta hazırladığımız arkadaşlar şu anda o da bir haftalık oldu maşallah, hiçbirine nazar değmesin. Biliyorsunuz ki listemizi hazırlarken tepki hareketine bakıyoruz arkadaşlar. Son kapanışına değil, benim için önemli olan tepki hareketi. Ben tepki hareketini yakalamaya çalışıyorum. Amacım bu. Ve e, burada portföy bazında davranıyorum arkadaşlar. Yani dağıtıyorum riskimi. Şimdi baktığımız zaman son tarihi on bir Temmuz olan listemizde arkadaşlar borsamız en yüksek yüzde on üç nokta kırk beş değerine ulaşmış. Yani dokuz bin iki yüz üçte başlamışız, on bin dört yüz kırk biri görmüş arkadaşlar. yüzde on üç nokta kırk beş. Bizim arkadaşlar tüm on altı hissenin ortalama en yüksek değeri on dört virgül on iki maşallah diyelim. Peki buradan baktığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? En yüksek değerini gören İş C T R yüzde otuz üç artmış üç haftada. Arkasından Bayrak yüzde yirmi iki virgül elli sekiz, Arçelik on dokuz virgül kırk sekiz, Patek'te yüzde on dokuz virgül yetmiş sekiz arkadaşlar. İlk dört bu şekilde. Bu bitti liste. Güzel, gayet de bana göre başarılı bir listeydi arkadaşlar. Ve gelelim yirmi dokuz Haziran'da iki haftalık olan listemizde. Bakın Tarkim neredeyse yüzde kırkı gördü arkadaşlar. Obams neredeyse yüzde otuz beş civarında. Dioboya yüzde otuz arkadaşlar. Patek yüzde yirmi dört, Alkar yüzde yirmi iki, Güler Yatırım yüzde on sekiz ve daha bu listenin bir haftası var. Onu da söyleyeyim. Peki borsamız ne kazandırdı? yüzde on bir arkadaşlar. En yükseğine göre bakın dokuz bin dört yüz dörtte girmiş bu e, ikinci listemize ve on bin dört yüz kırk birde en yükseğini görmüş. yüzde on bir. Peki biz ne kadar kazanmışız arkadaşlar? yüzde on iki nokta doksan dokuz. Bakın borsamızdan yine en yüksek değerine göre yine hala fazla kazanmışız. Ve son listemiz arkadaşlar, bakın son listemiz daha beş gün oldu sadece. Hub V C yüzde otuza yakın, Info yüzde yirmi iki. Bakın eski üyelerimiz bilir arkadaşlar, üyelerimizde bu videolar vardır. Şeker Yatırım on üç, yani bunları ben şimdi yazmadım. Biliyorsunuz takip üye olanlar biliyor. Koç M T yüzde on, yani beş günde arkadaşlar maşallah diyelim. Peki sürpriz burada. Bakın borsamız arkadaşlar on bin iki yüz yetmiş beşte girmiş geçen hafta sonunda. Cuma günü akşam arkadaşlar değeridir bu. Ve e, gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar on bin dört yüz on dokuza kadar çıktı. Ve bir nokta otuz dokuz artış en yüksek değerine göre. Peki bizim borsamız ne arkadaşlar? yüzde on bir nokta otuz, neredeyse arkadaşlar on kat, on kat değil de büyük ihtimal sekiz katıdır arkadaşlar ama neredeyse on katı diye yuvarlak söyleyelim. yirmi bin lira, yirmi bir bin liramız yirmi üç bin üç yüz yetmiş üçe kadar yükseltme şansımız vardı. Ha bu arada kapanışa göre bakmak istersek de arkadaşlar şu anda borsamız sıfır nokta seksen kazandırmış. Geçen hafta Cuma'dan bu hafta Cuma akşamına kadar. Ve benim arkadaşlar borsam daha sonra portföyümde yüzde yedi nokta kırk yedi, kırkla kapatmış. Hayırlısı arkadaşlar. Üye olursanız bu listeleri öncelikli görme hakkına sahip olabilirsiniz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.